Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni, yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşk Mantık Endikam dizisinden yepyeni birbirinden güzel, muhteşem fotoğraflar, kareler, kamera arkası görüntülerinden sizler için kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de diziyle ilgili en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımın ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.